Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'tayız ama Iron Golem'im. Şimdi görevim bu köyü korumak. Evet, çok yavaş hareket ediyorum, farkındayım. Zombi bana doğru geliyor. Şimdi evet, çok yavaşım ya. Hızlansam biraz iyi olacak. Köylerin hepsi ölecek yoksa. Evet. Bunu patlamadan nasıl indireceğim? Hayır, hayır, patlama git. Evet. Gidin lan. Gidin, gidin, gidin. Evet, başka var mı? Burada bir creeper patlamış. Evet, köy temizledik galiba. Görev başarılı. Hayır, hayır, orada bir zombi var. Zombi görüyorum orada. Orada bir zombi görüyorum. Orada bir zombi görüyorum. Tepeye çıkmışlar. Tepedekileri indiremem ama. Köylüleri bırakın. Köylüleri bırakın lan. Hadi, hadi, hadi görüşürüz. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Evet. Evet, onları da saymasak köy temizledik. Görev başarılı. Hadi görüşürüz.